Türkiye bunu olacak. Sana ne? Sen bugün varsın, yarın yoksun. Bunu almış olan Atatürk olacak, biliyor musun? Bana sorarsan.
Evet. Evet.
Almış olsaydık bunu almış olan Atatürk olacak. Biz olacak. Bizim değerlerimiz, bizim dünya görüşümüz. Bizim dünya görüşümüz tamamen hayata geçmediği için alamadık, biliyor musun?
Evet.
Tabii.
Evet.
Yani bizim, yani böyle bir şey yapmak istemiyorum basına böyle bir açıklama, ama işi tahlil ettiğin zaman iş dünyası o.
Evet. Evet.
Bizim tasavvur ettiğimiz Türkiye şekillenmiş olsa, yani Orta Doğu'da savaşın çığırtkanlığını yapan değil, güven veren, barışı temsil eden sorumlu bir ülke olarak çıkmış olsak, içeride insan hakları, demokrasi, hukuk konusunda kendi kendisiyle kavgalı, en vatansever insanlarını cezaevine tıkmış bir insan, bir ülke olmasak, kendi içinde savaşan bir ülke konumunda olmasak, birbirine değer veren, sevgi, saygı gösteren, aynı şekilde düşünmese dahi birbirini düşman gibi algılayan bir ülke olmasak, o zaman
Olsa, yaşama geçmiş olsa. Bir hukuk devleti olsa.
Efendim, olimpiyat oylamalarının yapılacağı gün savaş ilanı gibi Çiftleri tespit ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
çok daha rahat alacağız. Evet. Ha, yapıyor. Ondan sonra da sana soruyorlar
Evet.
Geriye de selam veriyorsun.
barış konusunda olimpiyat ne getirir falan.
Ha.
İşte barıştı falan diye böyle münazara kulübünde şeymiş gibi çocuk aldatmaya <laughs> çalışıyorsun.
Sen savaşa diyor gibi.
Ya ortada gerçek ortada. Senin yaptığın açıklama ortada. Yani bakın bu dünyadaki yerimizin güvencesi Türkiye modelidir.
Arjantin'de şey sorun.
Türkiye modeli aslında CHP modelidir. Modeli, laiklik, Müslüman fakat laik, demokrasi ve İslam bir arada. Efendim, hukuk, evrensel hukuk, çağdaş hukuk, dini hukuk değil, taşra hukuku değil, ayrı hukuk değil, evrensel hukuk. Kadın erkek eşitliği, kadın erkek eşitliği hem kavramsal hem reel olarak, hem kavramsal hem reel olarak. Yani söylem de öyle. Adam diyor ki kadın erkek eşit değildir diye cümleye başlıyor arkadaş.
Evet.
Bizim arkadaş. Kendi aklınca onu temellendirecek laflar bulmaya çalışacaksın.
Evet.
Yetmez. Onun fiilen eşit olmadığını görerek eşitliğe taşımak için ne gerekirse onu yapacaksın. Yapmaya devam edeceksin. Bu sürekli bir mücadele olacak. Bu mücadeleyi götürürsen inandırıcı olacaksın. Yani Türkiye modelini konuşuyoruz. Nedir? Laiklik. Nedir? Kadın erkek eşitliği. Nedir?
Hukuk,
Evrensel hukuk, çağdaş hukuk. Yani çağdaş hukuk, bağımsız yargıya dayalı çağdaş hukuk.
insan, özgürlük, demokrasi.
Senin siyasi anlayışına göre uygulanan hukuk değil. Ve insan haklarına, demokrasiye dayalı bir siyasal yapı, bir düzen. Böyle bilime saygı, kültüre saygı, Ve uluslararası dayanışma, evrensel, yurtta barış, cihanda barış. Türkiye modelinin şeylerini söylüyor. Bunlar hep temel ilkeler arkadaşlar. Çok söylendiği için sanki bir anlamı yokmuş gibi yıpranmış, içeriğini kaybetmiş, inandırıcı olmaktan çıkmış klişe laflar gibi muamelesi görüyor bunlar. Bunlar klişe laf falan değil. Bunlar işin özü. İşin özü bu. Bak yurtta barış, cihanda barışı laf ola söylemiş ta yıllar önce. Niye söylüyor adam bunu ya? Barış bir evrensel değer onun için. Ve o lafın bir anlamı da şu. İçerideki barışla dışarıdaki barış birbiriyle bağıntılıdır diyor. Yani evet ben barış içinde olayım da dünyada kıyamet kopsun umurumda değil. Olmaz ki diyor. Olmaz ki oradaki savaş sana yansır diyor. Evrenseldir barış, bir bütün, barışın bir bütünselliğini vurgulayan bir şey. Ben dışarıda savaş olursa içeride barış içinde olamam. O nedenle orada da barış istiyorum diyor. Ve oradaki barışın bir parçası da benim içinde bulunduğum barıştır. Herkesin barışıdır. O benim düşmanım, o savaşta olsun. Ben barışta olayım. Yok öyle şey ya. Yok öyle şey. Hepimiz birbirimizin parçasıyız. Bunu kavramak lazım. Şimdi bunlar bu Türkiye modelinin temeli. Yurtta barış, cihanda barış, gerçek bir barış saygısı. Laiklik, kadın erkek eşitliği, çağdaş hukuk, insan hakları ve demokrasiye inanç ve bilime inanma. Bilime, sürekli ilerlemeye, bilimin kendi içinde değişebileceğine de tabii. Donmuş bir bilim değil. Yani Kopernik'in bilimi, Newton'un bilimi, Einstein'ın bilimi, şimdi Einstein ötesi Heisenberg'in bilimi, oraya her şeye açıksın. Ama bilime inanın. Hayatta en doğru mürşit bilimdir. İlim değişir. Şimdi bunlar CHP şeyin modeli. İnandığım bir şeyi tekrar dahi olsa söylüyorum. Bunu unutmayalım. İşin özü budur. Türkiye'nin dünyadaki geleceği bu modele bağlıdır. Bu model eskimemiştir. Bu model bitmemiştir. Önemini ve değerini kaybetmemiştir.
Her geçen gün değerlenmek.
Evet. Dünyadaki
Yükselen değer.
gelişmeler bu modelin ne kadar önemli olduğunu her geçen gün daha iyi ortaya koymaktadır. Yani birileri bir zaman öyle canım yeter artık ya tamam artık bitti o iş falan havasındaydı. Nerede bitti? Biten bir şey yok. Bakıver Orta Doğu'ya, bakıver Suriye'ye, bakıver Mısır'a, bakıver Tunus'a, bakıver Libya'ya, bakıver Orta Doğu'ya, Suudi Arabistan'a, İran'a, her yere.
Libya'ya.
Niye farklıyız biz kardeşim? Niye farklıyız? Niye biz Dünyaya daha yakışan bir noktadayız. Dünya ile daha doğrudan ilişki, birebir gözüne bakarak dünyanın ilişki kurabilecek noktada niçin bulunuyoruz? Nasıl bulunuyoruz? Neyin sonucu bulunuyoruz? Ne var bunun altında, bu var. O model Türkiye'de tehdit edilmek isteniyor. Bakın. Bu model kendiliğinden çıkmadı. Bu model böyle bir teorik model de değil. Yani yazacaksın tahtaya, model bu, tamam koy cebine, oldu. Yok böyle bir şey. O modeli hayata geçirmek. Yani kadın erkek eşitliği. Nasıl olacak kadın erkek eşitliği? Laiklik. Nasıl olacak kardeşim? Laiklik lafını telaffuz etmeye bile cesaret edemezse Orta Doğu'daki ülkeler. Tayyip Bey gittiğinde söyledi, kıyamet kopmuştu. Ne konuşuyorsun sen diye.
Mısır'da.
Mısır'da.
Tabii.
Telaffuz bile edemezlerse onu nasıl hayata geçireceksin sen? Geçirmezsen ne olacak? Geçirmezsen işte bugünkü hal olacak. Bugün içine girdiğin hal. Şimdi bunların her birisi önemli. Bu nasıl olmuş? Bunun bir bedeli olmuş arkadaşlar. Nedir onun bedeli? O bedeli ödeyemediği için şimdi Mısır, Suriye, bilmem diğerler bunu yapamıyor. Bedeli ödemeyi göze alamadığı için bunu yapamıyor. Burgiba bunların en şeyiydi. O da ben bunu yapamam dedi. Nasır yapamadı. Hiçbirisi yapamadı. Hiçbirisi ona cesaret, Atatürk'ün bu denediği şeyi. Atatürk onu denedi, bir bedel ortaya çıktı. O bedel ne olabilirdi? İzmir suikastinde öldürülmek olabilirdi. Efendim işte şeyler olabilirdi. Şeyh Said isyanları, içerideki ayaklanmalar vesaire. Bunlar hepsini aştı adam. Hepsini aştı. Bayrağı dik tuttu. Ama sonra demokrasiye geçince o bedel kendisini daha sonra demokratik siyasetin içinde bir fatura olarak o bayrağı taşıyanların önüne getirdi. Biz hemen iktidara gelmiyoruz. Niye? Ne oluyor? Kardeşim sen büyük bir devrimsel dönüşümü gerçekleştirmenin bedelini ödüyorsun. O kadar kolay değil o işler. Ödemeye de devam ediyorsun. Yani bundan vaz mı geçeceğiz? Öyleyse bırakıverelim bunu falan mı diyeceğiz? Bak birileri onu kullanıyor. Kullanırken modeli de tehdit etmeye başlıyor. Bakın. Daha önce modeli tehdit etmeden kullananlar kullandı. 1950'lerden itibaren çeşitli aşamalarda. Şimdi bu son dönemde modeli tehdit edecek şekilde bilinçli ve tehdit etmeyi isteyerek, öbürler istemiyordu. Onlar Cumhuriyet çocuklarıydı.
Şimdi tehdit etmeyi öngörerek şimdi ve bu hesaplaşmayı yapmak için bilerek bu işe giriyor birileri ve sistemi de tehdit ediyor.
Özelleşti.
Sistem de eski, bu böyle sürekli ilgi ve bakım gerektiren bir şeydir. Laiklik öyle kolay gerçekleşmez. Gerçekleştiği zaman da onun doğal bir yaşam tarzı haline dönüşmesi çok uzun zaman alır. Daha o almadan o geçiş süreci içinde birileri bozmaya başlarsa ciddi sorunlar çıkar.
Vizesi geçmiş araç gibi olur değil mi efendim? Biz bunu fuarda gördük, sohbetinizi bölmeyeyim. Kanlı mı kansız mı söylemlerinin bir canlı örneğini gördük.
Tabii tabii.
Evet.
Gördük. Bu yaştan sonra dayak da yedik orada.
Neyse onları biliyorum, bu şeyi diyorsun değil mi? Son fuar olayı. Yani bunun altında yatan ana mesele budur arkadaşlar. O modeli tehdit eden bir çaba, iktidardan kaynaklanarak tehdit eden. Eskiden toplumsal dirençten kaynaklanan sorunlar olurdu. İktidar laikti. Toplumun içinden azmedemezdi, birileri tepki gösterir. Şimdi iktidardan kaynaklanarak laiklik tehdit ediliyor. Ama toplum öyle bir mesafe almış ki bu 80 yılda, öyle kuşaklar yetişmiş ki, öyle mekanizmalar kurulmuş ki, öyle bir dünya ile kaynaşma, bütünleşme ortaya çıkmış ki, kadın belli bir ölçüde istesen de istemesen de öyle bir özgürleşmiş ki. Yani bunu tersine çevirmek de kolay değil. Yani onların işi de kolay değil. Yani onların işi de rahat değil.
Onun için hırçınlaşıyorlar.
Şimdi böyle bir gerilim yaşanıyor.
Polis gücü var efendim. Biraz kolaylığı oradan alıyorlar.
Bizim o düşündüğümüz Türkiye modeli dediğimiz model ciddiyetle uygulansa, Türkiye dünya içinde çok daha etkin, çok daha başarılı, çok daha kabul gören bir ülke haline dönüşür. Yani yönetimde kimin olduğu önemli değil. Çıkılan yol ve o model kendini dünyaya kabul ettiriyor kardeşim. Yani hala bakın bunca yıl geçtikten sonra biz şeyi konuşuyorsak, Atatürk'ü ve işte Türkiye modelini, sadece biz değil dünyada aklı başında herkes bunu konuşuyorsa, bu son yeni atanan Milli Savunma Bakanı Hagel Amerika'da göreve başlayınca işte Türkiye ile ilgili bir soru sordular. Adam 20 dakika Atatürk anlattı. Yani Hagel. Çünkü ne o? Savunma, istikrar, bölge barışı. İşi bu adama. Bir bakıyor diyor ki ya bu adam neymiş bu adam diyor. Yani onun anlayışı Bu ülkede ve çevresinde egemen olsa bambaşka bir dünya olacak. Yani bunu görüyor insanlar. Bunu görmeyen bir biz varız arkadaşlar. Yani biz derken Türkiye'yi kastetmiyorum. Bu işin sahibi, bayraktarı olanları bu ne ya? Eline bayrak tutuyor da o bayrağın ne olduğunu farkında değil.
Çok güzel.
Bilelim ve bunu anlatalım, buna sahip çıkalım. Çıkış bu. Bakın dünya allak bullak oldu. Arap Baharı. Ne oldu Arap Baharı? Zannediyorlardı ki demokrasi nasıl olacak?
Kara kuş.
Diktatörler iş başında olmaya devam ederken günün birinde halk yeter kardeşim diyecek. Onları düşürecek ve birdenbire demokrasi çiçekleri, insan hakları çiçekleri, özgürlük çiçekleri açacak. Ve birdenbire bütün dünya oh be diyecekler ya, bu mübarekin baskısından, zulmünden kurtuldu. Mısır içindeki demokrasi şeyini, güzelliğini nasıl ortaya koyuverdi diyecek. Tunus öyle oldu, Libya öyle oldu falan. Ne oldu? Ne oldu kardeşim?
Kara kuş oldu. Kara kuş.
Yani dünya böyle bakıyordu. Böyle naif, çocuksu, safiyane bir anlayışla bakıyorlardı ve o heyecanlanmıştı herkes. Şimdi geldiğimiz noktada nedir tablo? Dediler ki oh birbirine girmiş. Ona bakıyorsun, buna bakıyorsun. Yani yok. Ne yok? Olay ne? Olay kardeşim biri çıkacak diyecekti ki böyle olacağız arkadaşlar. Bizim yaşadığımız var ya. O olacaktı. Onu oldurmak kolay değil. Baba yiğit yok. Ona bedelini ödemeyi göze alacak adam yok. Bin türlü badire atlatıldı, bir mucizedir. Yani bunun 80 yıl, 90 yıl böyle taşınmış olması, yani suikast girişimi dahil olmak üzere. Yani onların atlatılması, arkasından bir sürü karışıklıklar, dış müdahaleler, şu bu falan. Devam, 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 devam. Böyle kuşaklar çıktı. Yeni anlayışlar, yeni nesiller ve alışkanlıklar, kadın falan. Kadın meselesi işin özüdür.
Tabii ki.
Bütün bu sorunların temelinde o vardır kardeşim. Kadındır. Laiklik dediğin bir kelime indirilirse kadındır. Demokrasi dediğin bir konuya indirgenirse kadındır. Laiklik ve odur, işin özü odur.
Çok
Oraya indirdi mi, kadın özgür oldu mu çare yok. Eşit oldu mu çare yok.
Bunu bütün Türkiye duymalı efendim.
Laiklik kaçınılmaz olur. Olay bu. Şimdi böyle bir tablo, bizim anlayışımız bu parti olarak, model olarak ve bunun değeri, bunu ihlal eden örnekler yaygınlaştıkça daha iyi anlaşılıyor.
Muhteşem bu.
Ve çıkış yolu bu. Bilmem olimpiyat şeyi bu.
Suriye olayı bu. Türkiye Orta Doğululaşma tehlikesiyle karşı karşıya. Orta Doğululaşma bir kültürel, siyasal bir kavram. Yani biz Orta Doğu'ya saygımız var. Orada yaşayan insanlara büyük sevgimiz var, saygımız var. Akrabamız, kardeşimiz, aynı kaderi paylaştığımız ezilen insanlar. Onların da özgür ve kimliğini yaşayan bir noktaya gelmesini isteriz ama yani ben kendimi bir noktaya getirmişim, bundan vaz mı geçeyim? Ona mı benzeyeceğim kardeşim? Ona mı benzeyeceğim? Yani isterim o da dünyanın ortak değerlerini yansıtan bir noktaya gelsin. Ona destek verelim. Yani bu tartışmaların içindeyiz arkadaşlar. Ve dünya çapında haklıyız bakın. Bilmenizi istediğim şey. Dünya çapında haklıyız. Evrensel düzeyde haklıyız. Ve iddiamız geçerliliği de her zamankinden daha çok hissettiriyor. Bunu götürmek lazım. Bunu bilerek ama sadece buna dayalı olarak değil. Bunu bilmede bir zafiyet içinde olmayacağız. Sonra onu bileceğiz. Bir kenara koyacağız. Şimdi gel bakalım buraya. Senin ekmek meselen, senin adalet meselen, eşitlik meselen, eğitim meselen, hizmet meselen, onlara en iyi şekilde bakacağız. Kim bakarsa bak, bunu bozmadan, bunu kim daha iyi yaparsa o gelecek. Ama bunu bozmadan. Bu bozulmadığı zaman kim gelirse gelsin ben iktidardayım.
Evet. Evet.
Anladın mı? Kim olursa olsun iktidar, başbakan, cumhurbaşkanı, bu bozulmadan ama, bu bahsettiğim model bozulmadan kim olursa olsun ben iktidardayım, helal olsun. Orada da o yarışa da gireceğiz. Bizim iki kimliğimiz var. Birisi o şeyi korumak, büyük modeli korumak, tutmak, değerini bilmek, bozdurmamak, yaşatmak, onu besleyecek süreçleri işletmek toplumda, kendi elimizle ya da iktidarlar eliyle, başkalarının eliyle bunu işletmek. Öbür taraftan da günlük halka yönelik hizmet yarışı içinde iddiamızı sergilemek, çalışmamızı yapmak, hakkımızı almaya çalışmak. Orada da bu iki ayrı görev. Birincisi ana görev. O orada işlesin, bu arada biz bazen gelelim, bazen gidelim. Belediye bizim olsun, bilmem şu bu olsun. Bizim kaybımız bunun kaybı olmasın. Ama şimdi o oluyor işte. Şimdi o oluyor. Yani CHP'nin kaybı asıl meselenin kaybı olmasın. Sadece iktidarın kaybı, sandalyenin kaybı olsun. Sandalyenin kaybı olmuyor. Temel politikanın, temel değerlerin kaybı oluyor. O kayıp ortaya çıkınca da bedel çok yüksek oluyor. Yani bizim ödeyeceğimiz bedelin ötesinde Türkiye'nin bütün kazanımları tehlikeye giriyor. Yani o noktada aldığımız mesafe en büyük güvence. Kolay bozamıyorlar. Her şeye rağmen devam ediyor.
Onu sahiplenmek, korumak lazım.
Diren.
Bir ayrıntılı bir değerlendirme alayım.
Libya'dan öncemiz olacak.
Acaba ya çok açık yani bu benim, ben bunun için varım ya.
Değil, tabii açık.
Evet.
Planlı zaten.
Ya ben CHP bu yani, orada ben ne işim var?
Hep böyle söylediniz zaten.
Hukuka aykırı.
Misyonun temsilcisiz, bir misyon partisi.
Barışa aykırı. Türkiye'nin komşularıyla savaşını öngören, bir başka büyük gücün planlarına alet olmayı öngören bir müdahale ve o müdahalede de ne yapacağım? Kendi coğrafyamı açacağım. Kendi topraklarımı açacağım. Oralara üsler vereceğim. Oralar kullanılacak falan. Bir kimseye danışma ihtiyacını da hissetmedim bunun için. Yani bu öyle bir mesele ki bana gel birisi ikna etsin şey olarak. Ya bunu acaba yapmamızı gerek. Ya bunlar varken kimse ikna edemez. Ana mesele bu. Bitti dedik o işi.
Bunlar yumuşak toprak arıyorlar.
Ve ondan sonra ne kadar haklı olduğumuz. Şimdi o zamanlar itiraz ettiler. Şimdi gelinen nokta o değil mi? Amerika o noktaya gelmedi mi? Niye çekildi Irak'tan? Niye şimdi Suriye'ye giremiyor? Niye giremiyor Suriye kardeşim? 1 Mart'tır. 1 Mart. 1 Mart'ta biz niye o tavrı takındıysak şimdi onun haklılığını görüyor, bulaşamıyor adam.
Dün gece de şey izledim ben. Bütün kiliselerde bütün halk mumlar yakıyor savaş olmasın diye sokaklara dökülmüş.
Ya ne kadar acı bir şey.
Yani yabancı ülkeler.
Yani savaş talep etmek kadar vahim bir şey olabilir mi ya? Yani savaş talep ediyoruz oraya ya. Suriye'ye savaş istiyoruz biz ya. Füzeleri at kardeşim diyoruz ya.
Yakışıksız, çirkin,
At füzeyi ya. Ben de varım diyoruz.
Arap ülkeleri de para yağdırıyor.
Ne gerekirse.
yakışıksız, gayri insani.
Yani orada bu ondan sonra yaşanacak olan manzarayı tasavvur edebiliyor musunuz siz? Yani o iş yapıldıktan sonra ortaya çıkacak insani tabloyu,
Felaket.
Ya.
yani bu gerekir kardeşim, bu bedeli öde.
Hedefler belli.
Ne için ödeyeceksin? O bedeli ödeyeceksin. Ne elde edeceksin ya?
Bir de kim ödeyecek?
Silahsız ve savaşsız
Yeter bedel
Tabii canım,
çözümü,
ödüyoruz
insan ödeyecek
evet.
zaten senelerce.
işte ya.
Genel
Silahsız ve
Mısır'da 53
Başkanım, bir şey söyleyebilir miyim?
savaşsız çözümü önermek lazım.
Mısır'da 53 kişi namazda öldürüldü diye dünyaya isyan ediyor ama Müslüman noktasında Suriye ölsün diyebiliyor yani.
Tabii. Tabii ya.
Bunu.
Tabii.
Artık halk da bunu fark ediyor galiba.
Bunun inandırıcı bir tarafı yok tabii canım bunlar.
Evet.
Genel Başkanım, Norveç sözü mutlaka söylerlermiş. Atatürk.